Hepinize sevgiler arkadaşlar. 24 Aralık Perşembe günündeyiz. Ne gibi astrolojik etkiler var? Hemen üstünden geçelim beraberce. Çarşambayı Perşembeye bağlayan gece yarısından sonra saat 1.30 sularında Ay ve Plüton arasındaki stresli etkileşim devrede olacak arkadaşlar. Zaten hatırlarsanız çarşamba gününde de tek etkileşim vardı. O da Mars'la Plüton arasındaydı. Oldukça zorlu bir etkileşim olduğundan söz etmiştik. Dolayısıyla Perşembe gününe girişte Ay ile Plüton arasındaki stresli etkileşimde bunu destekler nitelikte aslına bakarsanız biraz huzursuz bir gece olabilir bizler adına. Keza saat 2 sularında Ay Mars'la kavuşuyor. Bu da öfke patlamaları ve gerçekten o sabrettiğimiz konularda artık kendimizi tutamamak anlamına gelir. Ve Ay bu etkileşim sonrasında da boşluğa girecek durumda. Perşembe günü güne girişte ilk yarısında günün aslında Ay boşlukta devam ediyor durumda. Saat 2 sularında öğlen Ay Boğa burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Dolayısıyla aslında Perşembe günü saat 14'e kadarki süre zarfı içerisinde çok fazla aksiyon almamakta, hani kesin net ve sonuca ulaşmasını beklediğimiz işlerde çok fazla inatçı olmamakta bence fayda var. Şimdi Ay Boğa burcunda yüceldiği pozisyonda. Dolayısıyla hani hayatın bize sunmuş olduğu ve beş duyumuzla tadabildiğimiz tat ve zevkleri elde etmek isteyeceğimiz, finansal anlamda, manevi anlamda biraz daha kendimizin huzur ve konforunu ön plana çıkartabileceğimiz bir süre zarfı içerisinde olacağız. Burada biraz daha tembellik etme eğilimi gösterebiliriz. Biraz daha kendi zevklerimiz ve isteklerimiz doğrultusunda hayatı durdurmaya çalışıp veya yavaşlatmaya çalışma konusunda atılımlarda bulunma yönünde ilerleyebiliriz gibi duruyor. Etkileşimsel anlamda baktığımda ise saat 15.30'da Ayın Satürn'le stresli etkileşimi var ki Satürn Kova burcuna geçiş yaptı hatırlarsanız. İkisi arasındaki stresli etkileşim kendi huzur ve konforumuzu kaçırabilecek bir takım gelişmelere karşı uyanık olmamız gerektiğini ifade ediyor. Burada özellikle yenilikçi, daha teknolojik, daha modern, daha inovatif şeylere karşı belki kendimizi biraz daha koruma eğiliminde olabiliriz. Üstlendiğimiz sorumlulukları yerine getirmek konusunda biraz zorlandığımız ve engellerle ve kısıtlamalarla karşılaştığımız süre zarflarıdır aslına bakarsanız. Bunun hemen ardından saat 16 sularında Ayın Jüpiter'le de stresli bir etkileşim var ki o da Kova burcunda biliyorsunuz. İkisi arasındaki stresli etkileşimde kendimize aşırı güven ve kibre varan eğilimler çerçevesinde karşımızdakileri biraz kırmak olarak ortaya çıkabilir. Dikkatli olmamızda fayda var. Ancak saat 21 sularında akşam Ay ve Güneş arasındaki pozitif etkileşim devrede olacak.
Güneş de Oğlak Burcu'nda yer alıyor. İşte Ay da malum Boğa Burcu'nda. Parasal, finansal, daha hani kendi çıkarlarımız doğrultusunda hareket edeceğimiz veya alacağımız kararlarda daha hızlı ilerleyebilmek, daha net sonuçlar, daha elle tutulur, gözle görülür göstergelere kavuşmak söz konusu olabilir. Belki Perşembe günü akşamı için diyebilirim. Harika bir gün geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.